Efendim, bir anne baba için evladı her şeydir derler ama öyle ebeveynler göstereceğiz ki size gözlerinize, kulaklarınıza inanamayacaksınız. Çünkü kendisine anne baba diyen bu vicdansızlar evlatlarına internette fiyat biçiyor, satmaya çalışıyor. Evet, maalesef yanlış duymadınız. Kimi daha 1-2 aylık, kimi doğmamış çocuğu için para istiyor. Hatta pazarlık bile yapıyorlar. Evlatlarından kolaylıkla vazgeçiyorlar. Rojbin Hayrulluoğlu'nun haberi.
Ne kadar anlaştınız?
170'e.
170 bin liraya.
Evet.
Ben daha fazla para versem çocuğu bana verme şansınız olur mu?
Sizin durumunuza göre o.
Şartlar sunuyor, pazarlık bile yapıyorlar. İnanması güç ama internet üzerinden ilan verip bebek satıyorlar.
200 bin liraya bebeğinizi alabiliyorum o zaman.
Tamam.
Evlatlık adı altında açılan internet sitelerinde göz göre göre bebek satışından bahsediliyor. Kimi 40-45 günlük, kimi 2 aylık, kimi de doğmayan bebeğine fiyat biçiyor.
Bende kız bebek var, 40 günlük. Ücret talebim var. Karşılayana evlatlık vermek istiyorum.
Ne kadar istiyorsunuz?
100 bin istiyorum. Para hesabıma gelir, bebek adrese gider.
Star Haber ekibi ilk ona e-posta yoluyla ulaştı. Sözde ebeveyn bebeğinin fotoğraflarını atıp şartlarını sıraladı.
Samsun'da yaşıyorum. 100 bin lira istiyorum. 100 bin lira hesabıma gelir, ben de bebeği alır ayağınıza kadar gelirim. Ciddi şartımı karşılamayan birine numaramı vermiyorum.
Ama annelik ve babalıkla alakası bile olmayan bir tek o değildi.
İşte o sitede henüz doğmamış bebeğini satmak isteyen bir anne 9 aylık hamile olduğunu yazmış, altına da numarasını koymuş. Şimdi biz de kendisiyle irtibata geçeceğiz. Bakalım ne yanıt verecek. Ne kadar anlaştınız?
170'e. Her şey halledildi. Sadece böyle doğumdan sonra kimliği nasıl isterse aile kendi şey yapacak. Evde doğum yaptık diye.
Kendi çocuğuymuş gibi nüfusa kaydettirecekler yani.
Evet.
Pazarlıkçı anne yabancı uyruklu olduğunu ve hatta Türkiye'de oturum izni bile olmadığını söyledi.
Sizin de evladınız ya, nasıl ayrı kalacaksınız?
Ben bebeği verdikten sonra memleketime gidiyorum. Öyle problem olmayacak. Aranmayacak da sorulmayacak da bir şey olmayacak.
Yani baba da tamam mı, kabul ediyor mu bu durumu?
Baba yok. Babası yok çocuğun.
Babası nerede?
Bırakı gitti.